Kanalıma hoş geldiniz. Bu haftada ben size hastalıklara karşı nasıl korunursunuz bunu anlatacağım. Bununla size ilgili 10 tane altın kural. Birincisi, ortalama günde 60 gram hayvansal protein tüketin. Niçin? Bağışıklık sistemi hücrelerinin yapı taşları amino asitlerden oluşur. Bu değerli amino asitler bu hayvansal proteinlerde vardır. İşte nedir? Bunlar süt, süt ürünleri, peynir gibi, yoğurt gibi, onun dışında yumurta, et gibi ürünler. Ortalama bir yumurtada 7 gram, bir bardak sütte 7 gram vardır. Buna göre hesabını yaparsınız. İkincisi, bağışıklık sisteminin temel organı sindirim sistemi ve bağırsaklar. Bağırsaklarda milyarlarca probiyotik üreten bakteriler var. Antikor üretiyorlar, size hastalıktan koruyorlar. Bu nedenle mayalı gıdalar tüketin. Ne gibi? İşte yoğurt, kefir, evde yapılan yoğurt tabii. Onun dışında turşu, organik sirke gibi gıdalar tüketmeniz gerekir. Üçüncüsü ne? Antioksidan gıdalar. Antioksidan gıdalar bağışıklığınızı çok kuvvetlendirir. Bunlar neler? Sebze ve meyveler. Tüm sebze ve meyveler de var. Ama özellikle renkli olanları tercih edin. Mor renkli, kırmızı renkli olanlar. Bunlar ne gibi? İşte domates, kırmızı biber, ondan sonra mor lahana gibi, havuç gibi gıdalar ya da yaban mersini, nar, siyah üzüm gibi gıdaları özellikle tüketmeye çalışın. Diğerinin arkadaşlar dördüncüsü B ve D vitamin seviyenizi orta ve üstünde olsun. Beşincisi siyah üzüm gibi demir içeren gıdalar tüketin. Yine ıspanak gibi çinko ve selenyum içeren gıdalar tüketin. Altıncısı ne? Sarımsak, atalarımızın doğal ilacı. İçerisinde sülfür var, doğal antibiyotik. Her akşam 1-2 tane alabilirsiniz. Diğeri soğuk sıkma keçi boynuzu pekmezi. Çok kuvvetli bir antioksidan, mineral ve vitaminler içeriyor. Günde 2-3 tatlı kaşığı soğuk sıkma tüketebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar yedincisi baharatlar. Zencefil, zerdeçal, karabiber, kırmızı biber gibi baharatlar bağışıklık sisteminizi kamçılıyor. Yemeklere bir miktar ilave edebilirsiniz. Sekizincisi kış çayları. Kış çaylarında çayları yine antioksidan gıdalar. Bunlar ıhlamur, ondan işte kuşburnu gibi, karanfil, tarçın gibi, yeşil çay gibi kış çaylarını tüketebilirsiniz. Dokuzuncu önemli kural hijyen. Genel temizlik. Bunun da başında el yıkama. El mikropları bulaştıran en önemli organ. El temizliği çok önemli. Düzenli uyku ve açık havada oksijenli ortamda yürüme. Onuncusu üşütmeyecek tarzında giyinin. Ve dikkat edilmeyen bir konu var. Çocuklar okulda bol oynuyorlar. Fanila ıpıslak kalıyor ve bu hastalık nedeni. Bunu önlemek için içeriye saf yün fanila giydirin. Yün fanila ıslaklık tutmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu bilgilerin yayılması için beğen tıklamayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.